Kusuru vardı bu sezon. Alperen'in boyalı alanda, potaya yakın alanda çok daha yüzdeli bitirmesi gerekiyor. Ve Alperen'in orta mesafesini daha fazla geliştirmesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü dediğim gibi bu takım bir savunma takımıydı. Ama Durant geldikten sonra bu ibre biraz kayacaktır.
Tabii kesinlikle.
<clears throat> Ve bu ibre kaydığında Alperen'in artık hücumda da hünerlerini sadece işte pas dağıtımı, oyunu yönetmesiyle değil, bitirmesiyle de ön plana alması lazım. Çünkü Alperen yine bu denli orta mesafeden kaçan, potaya yakın alanda zorlanan bir oyuncu olursa Durant'in olduğu bir hücum takımında daha çok göze batar. Bir negatifi bu olur.
Hem göz hem göze batacaktır öyle olursa, hem de eline top daha az gelebilir bu sefer.
Aynen öyle abi.
Özellikle bitirmek üzere.
Aynen öyle.
Ee, orada biraz artık kaçırmaması gerek. Çok daha değerli olacak onun için toplar.
Aynen öyle.
Alperen topun değerini bilen birisi. Yani genelde verim üzerine konumlandırabiliriz onu.
Biliyor.
Ama evet, ama savunmada da faydalı bir sezon geçirdi. Kendini çok geliştirdi bir sezon geçirdi. Houston ona bunu öğretti gerçekten. Bayağı iyiydi.